Bir önceki bölümde kutsalı aramak demiş ve ilk insanların kutsalı deneyimleme sürecinin başına odaklanmıştık. Şimdi hiç uzatmadan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama siz öncesinde kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Tarih öncesi insanın kutsalla kurduğu ilişkiyi en açık biçimde gösteren kanıtlar mağara duvarlarında gizlidir. Bu mağaralar yalnızca taş çağının sanat galerileri değil, aynı zamanda insan bilincinin derinliklerine açılan kapılardır. Paleolitik sanat, yani insanın tarih öncesi çağlarda yaptığı resim, oyma ve figüratif betimler, özellikle Avrupa'nın batısında İspanya'dan Fransa'ya, Güney İtalya'dan Rusya'daki Don Nehri kıyılarına kadar uzanan bir kuşakta ortaya çıkar. Bu coğrafi yoğunluk arkasında belli bir düşünsel sistemin, belki de ortak bir inanç biçiminin bulunduğunu düşündürür. Fransız arkeolog Gurhan bu sanatı mağaralar dini olarak adlandırır. Çünkü bu duvarların yalnızca süsleme amacı taşımadığını, bir ritüel düzenin parçası olduğunu savunur. Gerçekten de bu mağaraların çoğu yaşamak için elverişli değildir. Resimler genellikle girişlerin çok derinlerindedir. Bazen yüzlerce metre içeriye tırmanmak ya da inmek gerekir. Niaux, Trois Frères ya da Cabrerets mağaraları karanlık ve dolambaçlı koridorlarıyla adeta yeraltı labirentlerini andırır. Lascaux mağarasına girmek içinse 6 metreden fazla derinliğe ip merdivenle inmek gerekir ve aşağıda insanlık tarihinin en eski başyapıtlarından biri sizi bekler. Bu zorluk aslında niyetin bir parçasıdır. Çünkü böylesine ulaşılması güç bir yere resim yapmak yalnızca estetik bir eylem değil, kutsal bir yolculuktur. Karanlığa inmek, toprağın derinliklerinde başka bir dünyanın kapılarına ulaşmak anlamına gelir. Bu yönüyle mağaralar hem tapınak hem de kozmik rahim gibidir. İnsanın hem doğaya hem de kendi bilinçaltına yaptığı bir iniş. Burada tasvir edilen figürlerin, yani bizonların, atların, mamutların, geyiklerin on binlerce yıl boyunca neredeyse hiç değişmemesi de dikkat çekicidir. Milattan önce 30 binde yapılan bir resimle milattan önce 9 binde yapılan bir diğeri arasında biçimsel fark azdır. Tıpkı farklı coğrafyalarda Asturias'tan Don Nehri'ne kadar aynı düşünsel motiflerin tekrarlandığı gibi bu sanatın değil, inanışın istikrarını gösterir. Araştırmacılar bu resimleri anlamak için modern etnografik paralellere başvurdu. Özellikle şamanik topluluklarda görülen av büyüsü ya da ruh çağırma ritüelleri bu resimlerin olası işlevleriyle ilişkilendirildi. Ancak bazı bilim insanları bu tür benzetmelerin tehlikeli olabileceğini de hatırlattı. Çünkü her kültür kendi simgesel diline sahiptir. Bir resmin neyi anlattığını yalnızca onu yapanlar tam olarak bilebilir.
Yine de bu duvarlardaki çizimler insanın yalnızca doğayı değil, görünmeyeni de resmetmeye başladığı ilk andır. Bu sanatın doğduğu değil, kutsalın görünür olduğu andır. Fransa'nın güneyindeki karanlık mağaralarda insanlık tarihinin en tuhaf ve gizemli sahneleriyle karşılaşırız. Duvarlarda oklarla delik deşik edilmiş ayılar, aslanlar ve diğer yırtıcı hayvanlar resmedilmiştir. Hatta Montespan mağarasında bulunan kil heykelcikler üzerlerinde bilinçli biçimde açılmış yuvarlak deliklerle bu av sahnelerinin adeta üç boyutlu bir yansıması gibidir. Birçok araştırmacı bu sahneleri av büyüsü olarak yorumlar. Yani insanlar gerçek av başlamadan önce mağaranın derinliklerinde hayvanın ruhunu simgesel olarak öldürür. Böylece dışarıdaki avda başarı kazanacaklarına inanırlardı. Bu doğayı kontrol etmenin değil, onunla bir tür ritüel anlaşma yapmanın en eski biçimidir. Ama bu yorumun tek olasılık olmadığı da unutulmamalıdır. Bazı uzmanlara göre bu figürler sadece av büyüsünü değil, geçmişte yaşanmış önemli bir avın yeniden canlandırılmasını, yani bir tür anımsama ritüelini temsil ediyor olabilir. Bazı resimlerin ise ergenliğe geçiş törenleri sırasında gençlerin doğanın döngüsüne kabul edildikleri kutsal alanlarda yapıldığı düşünülür. Çünkü bu resimler genellikle mağaraların en dipteki, ulaşılması en zor bölümlerinde bulunur. Orası yalnızca seçilmiş kişilerin girebildiği bir inisiyasyon mekanıdır. Ünlü Trois Frères mağarasında yer alan bir sahne bu yorumları daha da derinleştirir. Duvarın bir bölümünde bizon maskesi takmış bir figür elinde flüte benzeyen bir müzik aletiyle dans ederken tasvir edilmiştir. Bu sahne şamanik bir trans halini hatırlatır. Gerçekten de paleolitik sanatta hayvan postu giymiş, dans eder pozda yaklaşık 50 civarında insan figürü tespit edilmiştir. Bu mağaraların yalnızca sanat galerileri değil, ritüel tiyatroları olduğunu düşündürür. Aynı mağarada yer alan ünlü bir oymayı, yani ulu büyücü figürünü dünyaya tanıtan kişi arkeolog Abbe Breuil'dir. Breuil'in çiziminde bu figür birden fazla hayvanın özelliklerini taşır. Geyik boynuzları, baykuş yüzü, kurt kulakları, dağ keçisi sakalı, ayı pençelerine benzeyen eller ve at kuyruğu. Yalnızca bacaklarının biçimi ve cinsel organı onun insan olduğunu hatırlatır. Kısacası insanla hayvan arasındaki sınır burada ortadan kalkmıştır. Tıpkı şamanik ritüellerde olduğu gibi. Son yıllarda yapılan fotoğraf incelemeleri Breuil'in çizimlerindeki bazı ayrıntıların abartılı olabileceğini gösteriyor. Fakat bu figürün önemi değişmiyor. Ulu büyücü ister bir tanrıyı, ister bir rahibi ya da şamanı temsil etsin, insanın doğaüstüyle özdeşleşme çabasının en eski ifadesidir. Benzer bir sahne Lourdes yakınlarında bulunan bir oymada da karşımıza çıkar. Geyik postuna bürünmüş, başında boynuzlar taşıyan ve arkasında at kuyruğu sallanan bir adam figürü. Bu yalnızca bir avcı değil, yabanıl hayvanların efendisinin yeryüzündeki yankısıdır. İnsan burada ilk kez kendini hem insan hem hayvan hem ölümlü hem kutsal olarak hayal etmiştir. Kutsalın maskesini takan ilk insan. Tarih öncesi sanatın en çok tartışılan sahnelerinden biri Lascaux mağarasının derinliklerinde yer alır. Mağaranın bu bölümü o kadar zordur ki dar geçitlerden sürünerek inmek gerekir ve orada bir duvarın dibinde insanlık tarihinin ilk dramatik anlatılarından biriyle karşılaşırız. Bir bizon yere yığılmıştır. Karnından kargıya benzeyen bir silah saplanmıştır. Önünde sırt üstü düşmüş bir insan figürü vardır. Onun başı kuş gagasına benzer biçimde uzanır. Hemen yanında bir sığırın tepesine konmuş bir kuş durur. Binlerce yıldır bu sahneye bakan herkes aynı soruyu sormuştur. Bu bir av kazasının mı yoksa bir ritüelin mi sahnesidir? Başlangıçta çoğu araştırmacı bunu basitçe bir av sahnesi olarak yorumladı. Fakat 1950'lerde Alman arkeolog Horst Kirchner çok daha farklı bir ihtimal ortaya attı. Belki de bu bir şaman töreniydi. Kirchner'e göre yerde yatan adam ölü değil, kendinden geçmiş bir durumda, yani trans halindedir. Onun önünde duran yaralı bizon bir kurbanı temsil eder. Kuş ise onun koruyucu ruhudur. Sibirya şamanizmi geleneğinde şamanlar ruhsal yolculuklarında kendilerine eşlik eden kuş ruhlarına inanırlar. Bu kuşlar onların öte dünyaya yaptığı seyahatte rehberlik eder. Eğer Kirchner yorumu doğruysa Kirchner'in bu sahne yalnızca bir av anlatısı değil, insanın ilk ruhsal yolculuğunun tasviridir. Adamın elindeki kargı bir silah değil, törensel bir nesnedir. Yanındaki kuş da bu yolculuğun sembolü. Hatta Kirchner daha önce başka mezarlarda bulunan buyruk asaları denilen gizemli nesnelerin aslında davul tokmakları olabileceğini öne sürdü. Bu durumda Paleolitik çağın büyücüleri tıpkı Sibirya şamanları gibi davul eşliğinde transa giriyor olabilirdi. Bu yorum bilim dünyasında tartışma yarattı çünkü doğrudan bir kanıt yoktu ancak imgelerin dili böyle bir ritüelin mümkün olduğunu düşündürüyordu. Şunu unutmamak gerekir ki şamanizm yalnızca belirli bir inanç biçimi değil, insan bilincinin çok eski bir halidir. Trans yani insanın bilincinin sınırlarının çözülmesi, ruhun başka bir aleme geçmesi yalnızca belirli kültürlerde görülen bir şey değildir. İnsan var olduğu günden beri rüyalar, vizyonlar ve esrime halleriyle bu deneyimi yaşamıştır. Bazen bunu tanrılarla iletişim olarak adlandırmıştır, bazen ölümün ötesine geçmek, bazen de doğayı anlamak için kullanmıştır. Lascaux'taki o sahne bu yüzden çok değerlidir. Çünkü orada insanın kendini sadece beden olarak değil, ruh olarak gördüğü ilk anlardan birine tanıklık ederiz. İnsan artık yalnızca avlanan bir canlı değil, rüyalarına, bilinç dışına, görünmeyen dünyaya yolculuk eden bir varlıktır. Yani Lascaux'ın o karanlık galerilerinde sadece bir bizonun ölümü değil, insan ruhunun doğuşu resmedilmiştir.
Tarih öncesi mağaralardaki bazı resimler diğerlerinden hemen ayrılır. Bu resimlerde hayvanların yalnızca dış biçimleri değil, iskeletleri ve iç organları da görülür. Sanki sanatçı derinin altına bakabilmiş gibidir. Arkeologlar bu tarzı X ışını üslubu olarak adlandırır. Çünkü modern tıptaki röntgen görüntülerini anımsatır. Bu tarzın en eski örnekleri Medellin kültürü adı verilen döneme aittir. Bu dönem yaklaşık M.Ö. 13.000 ile 6.000 yılları arasında uzanır ve Fransa'daki Paleolitik çağın son büyük kültürel evresini temsil eder. Benzer biçimde Norveç'te de M.Ö. 6000-2000 arasında tarihlenen kaya resimlerinde aynı üslup görülür. Yani bu anlayış yalnızca Avrupa'ya özgü değildir. Doğu Sibirya'da, Kanada ve Alaska'daki Eskimolar arasında, hatta Kuzey Amerika'daki Ojibweler ve Pueblo halkları, Hindistan, Malezya, Yeni Gine ve Kuzeybatı Avustralya gibi dünyanın dört bir yanında benzer resimler karşımıza çıkar. Bu ortaklık tesadüf değildir. Çünkü bu tür resimler yalnızca avcı toplayıcı kültürlere özgüdür ve hepsinde ortak düşünce dünyasının izleri görülür. Şamanik bilinç. Şaman doğaüstü görme gücüne sahip kişidir. Onun bakışı yalnızca dış yüzey değil, canın özünü görür. Bu yüzden X ışını resimleri yalnızca hayvanın fiziksel yapısını değil, onun ruhunu, yaşam merkezini temsil eder. Birçok kültürde kemik yaşamın özü olarak görülür. Tıpkı bir önceki bölümde bahsettiğimiz yeniden doğuş inançlarında olduğu gibi. Bu resimler şamanın görme deneyimini yansıtır. O kendi bedeninin içini, iskeletini, hatta ruhun bulunduğu yeri bile görebilen tek kişidir. Şaman hayvanın canının kaynağına, yani kemik elementine ulaşarak onun yaşam döngüsüne katılır. İlginçtir ki bu mistik iç bakış düşüncesi yalnızca tarih öncesine ait değildir. Tibet Budizmi gibi bazı çağdaş dinsel geleneklerde de benzer bir anlayış sürer. Orada da meditasyonun en yüksek amacı bedenin geçici kabuğunun ötesine geçip öz varlığı, kemiklerin ötesindeki ruhu görmektir. Yani bu X ışını resimleri yalnızca sanat tarihi açısından değil, insan bilincinin derinlikleri açısından da büyüleyicidir. Çünkü burada sanat artık gözün gördüğünü değil, ruhun gördüğünü betimlemeye başlamıştır. Son buzul çağının sonlarına doğru, yani yaklaşık 25 bin ila 10 bin yıl önce Avrupa'dan Sibirya'ya kadar uzanan geniş bir coğrafyada insanlığın en gizemli sanat eserlerinden bazıları ortaya çıktı. Kadın heykelcikleri. Boyları genellikle 5 ila 25 santimetre arasında değişen bu küçük figürler taş, kemik ya da mamut dişinden yapılmıştı. Arkeologlar onlara pek de doğru olmayan bir benzetmeyle Venüs heykelcikleri adını verdiler. En bilinenleri arasında Willendorf Venüsü, Avusturya, Lespugue Venüsü ve Laussel Venüsü, Fransa'nın Dordogne bölgesi bulunur. Ancak bugün konuyu yalnızca Batı Avrupa merkezli düşünmek yetersiz kalır. Çünkü aynı döneme ait heykelcikler Ukrayna'daki Gagarino ve Mezine yerleşimlerinde, hatta Baykal Gölü çevresinde bile bulunmuştur.
Burada tekrar bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bölgelerin, şehirlerin isimlerini doğru telaffuz edemiyor olabilirim. Kusura bakmayın. Bu yeni keşifler bu figürlerin anlamını yeniden düşünmemize yol açtı. Özellikle Gagarino'da yapılan kazılar önemliydi çünkü heykelcikler konut kalıntılarının bulunduğu tabakalarda ele geçirildi. Yani bunlar tapınak ya da mezarlarda değil, evlerin içlerinde kullanılıyordu. Bu da bize onların ev içi bir inanç sistemiyle, yani bir tür yerel ev diniyle ilişkili olabileceğini gösteriyor. Gagarino'da duvar diplerine yerleştirilmiş 6 adet mamut kemiğinden kadın figürü bulundu. Bu figürlerin belirgin biçimde büyük karınları vardı. Yüz hatları neredeyse tamamen silikti. Bu detaylı bir portreden çok doğurganlığı temsil eden sembolik bir formdu. Ukrayna'daki Mezine yerleşiminde bulunan heykelciklerse çok daha soyut ve geometrikti. Bazıları üçgen ya da dairesel hatlara indirgenmiş kadın vücudu şemaları gibiydi. Bazıları ise muhtemelen kuş biçimli figürlerdi. Bu figürlerin üzeri karmaşık desenlerle süslenmişti. Zigzaklar, spiraller ve hatta svastika, dönüş ve döngü sembolü motifleri. Antropolog Henner bu heykelciklerin anlamını açıklamak için günümüz Kuzey Asya'sındaki avcı topluluklarına bakar. Bu halklar arasında Duzili adı verilen küçük insan biçimli tahta figürler yapılır. Eğer bu Duzililer kadınsa tüm kabilenin efsanevi ana atasını temsil eder. Onlar evleri, aileyi ve bereketi korur. Büyük bir avdan dönüldüğünde onlara bulgur ya da yağ gibi adaklar sunulur. Bu benzerlik Paleolitik çağdaki kadın figürlerinin de yalnızca doğurganlık değil, koruyuculuk ve atalara bağlanma anlamı taşıdığını düşündürür. Yani bu heykelcikler bir güzellik ideali değil, yaşamın, doğanın ve dişil yaratıcı gücün simgesiydi. Evlerin içinde günlük yaşamın tam kalbinde bulunmaları da bunu doğrular. İnsan ilk kez Tanrı'yı gökyüzünde değil, kendi evinde aramaya başlamıştı. Sibirya'daki Malta yerleşimi bu kadın heykelciklerinin anlamını çözmeye çalışan araştırmacılar için dönüm noktası oldu. Ünlü Rus antropolog Mikhail Gerasimov'un burada yaptığı kazılarda ortaya çıkan bulgular bu figürlerin yalnızca estetik bir ifade değil, toplumsal bir düzenin de yansıması olduğunu gösterdi. Malta'daki evler dikdörtgen planlıydı ve dikkat çekici biçimde ortadan ikiye bölünmüştü. Sağ taraf erkeklere, sol taraf kadınlara ayrılmıştı. Erkeklerin bulunduğu bölmelerde onların günlük yaşamına ait nesneler, ev aletleri, kemik uçlar, kuş biçimli süsler bulunurken kadın bölmelerinden çıkan nesneler arasında kadın figürleri, yani o ünlü Venüs heykelcikleri vardı. Erkek bölmelerinde ise bazı figürler kuş biçimindeydi. Hatta bir kısmı fallus yani eril organ şeklinde yorumlandı. Bu ayrım yalnızca fiziksel değil, simgesel bir düzenin de işaretidir. Dişil ve eril dünyanın birbirini tamamlayan iki kutbu.
Bu heykelciklerin tam olarak nasıl kullanıldığını ya da neyi temsil ettiklerini kesin biçimde bilmemiz mümkün değil. Ancak büyük olasılıkla bunlar kadın ilkesinin kutsallığını temsil ediyordu. Yani sadece doğurganlığı değil, yaşamı yaratma ve koruma gücünü simgeliyorlardı. Kadın bedenine atfedilen bu yaratıcı gizem tarih öncesinden itibaren pek çok kültürde dinin merkezinde yer aldı. Fransız arkeolog Gurhan, paleolitik sanatın genelinde bu eril dişil karşıtlığın bir simgesel dil oluşturduğunu ortaya koydu. Ona göre mağara resimleri, taş oymalar ve heykelcikler bir bütün olarak ele alındığında bunların hepsi aynı ideolojik sistemin parçalarıdır. Gurhan bu sanatın istatiksel ve topografik analizlerini yaparak şu sonuca vardı. Figürler, biçimler ve işaretler birbirlerinin yerine geçebilir sembollerdi. Örneğin bir bizon resmi, yani güçlü, dolgun, toprakla ilişkili bir figür dişil değer taşır. Buna karşılık at figürü hareket, hız ve dış dünyayı temsil ettiği için eril değerle ilişkilidir. Bu simgesellik içinde mağaralar yalnızca duvarlara yapılmış resimler değil, düzenli bir kozmosun haritaları haline gelir. Her figür, her işaret bu kozmik düzenin bir noktasına denk düşer. Kimi çizgiler doğumu, kimi oyuklar ölümü, kimi figürlerse yaşamın sürekliliğini anlatır. Yani Gurhan'ın gösterdiği gibi paleolitik sanat yalnızca sanat değildir. O insanlığın ilk dinsel dilidir. Malta'daki evlerin ikiye ayrılmış yapısı, Willendorf'taki kadın figürleri ve mağara duvarlarındaki bizonlar hep aynı şeyi fısıldar. Yaşamın karşıt kutuplar arasındaki dengeyle var olduğu inancı. Bu nedenle o karanlık mağaralar yalnızca resimlerle değil, düşünceyle doludur. İnsan burada ilk kez dünyayı kadınla erkek, doğumla ölüm, yaşamla kutsal arasında örülmüş bir bütün olarak anlamaya başlamıştır. Gurhan'ın yorumuna göre paleolitik mağaralar yalnızca resim yapılan yerler değil, başlı başına kutsal mekanlardı. Mağaraların duvarlarındaki çizimler, taş levhalara oyulmuş figürler ya da küçük heykelcikler, bunların hepsi aynı simgesel sistemin parçalarıydı. Yani bu nesneler tıpkı mağaranın kendisi gibi taşınabilir tapınaklardı. Gurhan'ın asıl amacı bu sembolik düzeni çözerek tarih öncesi insanın zihinsel evrenine ulaşmaktı, ancak kendisi de bir noktada şunu itiraf eder. Yeniden kurduğu bu büyük sentez bize paleolitik dinin dilini öğretmez. Çünkü sembollerin yapısını anlamak başka, o sembollerin ne anlatmak istediğini bilmek bambaşka bir şeydir. Bu sınırlılığın en bilinen örneği Lascaux mağarasındaki ünlü sahnedir. Hatırlarsan orada bir bizon, bir insan figürü ve bir kuş yer alır. Bazı araştırmacılar bu sahneyi bir şaman ritüeli ya da bir av kazası olarak yorumlarken Gurhan çok daha temkinli davranır. Ona göre bu sahne belirli bir olayı değil, sadece bir simgesel düzenin parçasını temsil eder. Yani kuş, İnsan ya da gergedan gibi figürler duvardaki diğer resimlerle topografik gruplar halinde yer alır ve bu gruplar cinsel karşıtlıklar, eril ve dişil ilkeler üzerinden anlam kazanır.
Bu yaklaşım dönemi için devrimci olsa da sonrasında pek çok eleştiriyi beraberinde getirdi. Özellikle de Gurhan'ın ritüelleri tamamen dışarıda bırakması birçok arkeolog ve antropolog tarafından eksik bulundu. Çünkü mağaralarda resim yapmak büyük olasılıkla sadece sembolik bir düzen değil, yaşayan bir törensel deneyimdi. Yine de Gurhan'ın katkısı büyüktür. Paleolitik sanatın yalnızca estetik bir ifade değil, ortak bir ideolojik sistem olduğunu ilk kez sistematik biçimde o gösterdi. Üstelik bu sistem eril ve dişil değerlerin tamamlayıcılığı üzerine kuruluydu. Tıpkı Sibirya'daki Malta köyünde gördüğümüz mekansal ayrım gibi. Bu iki simgesellik yalnızca cinsiyetle ilgili bir düşünce değildir. Aynı zamanda kozmolojik bir ilkedir. Yani evrenin iki zıt güç, erkek ve dişi, gece ve gündüz, gök ve yer arasındaki dengeyle var olduğu fikrini temsil eder. Bu düşünce biçimi sadece paleolitik döneme özgü değildir. Dünyanın dört bir yanındaki arkaik dinlerde hala yaşar. Bu anlayışta yaratılış tek seferlik bir olay değil, sürekli yinelenen bir denge eylemidir. Dünya her döngüde yeniden kurulur, tıpkı mağaralardaki resimlerin her biri gibi her çizgi bu kozmik düzeni yeniden çağırır. Kısaca Gurhan'ın bakışına göre paleolitik insan mağaranın karanlığında sadece resim yapmıyordu, o evrenin düzenini yeniden kuruyordu. Mağaraların karanlık duvarlarında insan yalnızca hayvanları değil, kendi ruhunu da resmetti. O resimler ilk kez görünmeyeni görünür kıldı. Doğayı değil, doğanın içindeki anlamı anlattı. Şamanlar, sanatçılar, avcılar hepsi aynı şeyi arıyordu. Evrenin düzenini, yaşamla ölümün birbirini tamamladığı o kutsal dengeyi. Kadın figürlerinde doğumun gizemini, hayvan maskelerinde doğanın ruhunu, mağara duvarlarında ise evrenin düzenini aradı insan. Ve bu arayış binlerce yıl sonra bile sürecek bir inanç mirasının ilk biçimini oluşturdu. Çünkü o an insanın yalnızca resim yapmadığı, dünyayı yeniden kurduğu andı. Bir sonraki bölümde bu inançların mağaralardan çıkıp gökyüzüne, yani tanrıların ve mitlerin doğduğu çağa nasıl dönüştüğüne bakacağız. Adım adım gidiyoruz bu sefer. Haftaya Dinler Tarihine Giriş serisinin 4. bölümünde görüşmek üzere. Ya da ikinci bölümü 2-1 sayarsanız bunu 2-2 sayıp bir sonraki bölümü de 3. bölüm olarak sayabilirsiniz. Siz de bu arada kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin, yorum yazın ve videomuzu paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.